Ve bu meseleyi bitirdikten sonra bunların dışında önemli anlatmak istediğim birkaç tane nokta var kardeşler. Bunlardan bir tanesi sahabe arasında meydana gelen anlaşmazlıklar konusunda insanların tutumu. Şimdi biz biliyoruz ki evet mutlaka ikili mücadelelerde iki taifenin karşı karşıya geldiği yerlerde biri haklı biri haksız olabilir. Biri birine haksızlık yapmış olabilir. Ancak onu değerlendirmek bizim işimiz değildir. Selef demiş ki özellikle sahabe hakkında Allah Azze ve Celle katında kıymeti değeri büyük olan selef hakkında onların anlaşmazlık diye isimlendirdiği meseleler hakkında, bu meseleler hakkında dilinizi tutun. Dilinizi bulaştırmayın. Eğer dilinizi bulaştırırsanız Allah muhafaza bu size kötü döner. Ne yapacağız peki? Allah'a havale edeceğiz. Allah en doğrusunu bilir diyeceğiz. Ve biraz önce söylediğim şeyi hatırlatmak istiyorum. Onlar alimdi. Onlar müçtehitti. Onların her biri içtihad etti. Kimi hata etti, bir ecir aldı. Kimi doğruya isabet etti, iki ecir aldı. Biri diyebilir mi? Ali haklıdır. Ayşe haksızdır, zalimdir. Haşa. Haşa ve kella. Zübeyir haksızdır radıyallahu anh. Haşa. Talha haksızdır. Haşa ya, sen bahsettiğin bu sahabeler aşere-i mübeşşereden olan cennetle müjdelenen sahabeler. Sen nasıl olur da birilerine haklı, birilerine haksız yetkisini kendinde görürsün? Ve sen olayların tamamına vakıf olmamakla beraber bunu yapıyorsun. Savaşlarda olan şeylerde laf taşıyan münafıkların getirdiği götürdüğü haberler insanlar arasında büyük fitnelere sebebiyet veriyor. Ki zaten sahabeler arasında çıkan fitnelerin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Budur. Dolayısıyla bugün Ali radıyallahu anh'ı yüceltip öbür sahabeleri yeren insanlara bunu diyeceğiz. Kardeşim öyle yapmayın, Allah'tan korkun. Bize düşen bu değildir. Bize düşen hepsini hayırla anmaktır. Hepsini sevmektir. Hepsini saygıyla anmaktır diyeceğiz. Ve onların kendi aralarındaki anlaşmazlıklarda biz meseleyi Allah'a havale edeceğiz. Diyeceğiz ki Allah en doğrusunu bilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifte der ki la tesubbu ashabi der. Yani sabbe küfretmek, hakaret etmek, sövmek manasında. La tesubbu ashabi, ashabıma sövmeyin. Ashabıma sövmeyin der. Fevellezî nefsi biyedihi, Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki lev enne ahadukum enfaka misle Uhudin zeheben. Sizden biri Uhud dağı kadar altın verse ma belaga mudde ahadihim ve le nasifehum. Veya bir müt kadar onların hayrına ve yarım müt kadar onların hayrına ulaşamaz dedi. Öncesinde ne dedi kardeşler? Ashabıma sövmeyin. Şimdi biz ashabı tanımlarken ne diyoruz? Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş, onunla beraber arkadaşlık etmiş, gündüz gözüyle bir saat bile geçirmiş olsa, onu görmüş olsa biz buna sahabe diyoruz. Ve o hal üzere ölmesi de şarttır bizim için. Doğru mu? E şimdi biz biliyoruz ki bugün kafirlerin, zındıkların, bidatçıların, sövdüğü sahabelerin çoğu Müslüman olarak ölen sahabeler. Son nefesinde ahiret korkusuyla haşyetinden neredeyse canları çıkacak olan sahabeler. Hepsinin birçok sözleri var. Takvaya götürecek, zühde götürecek sözleri var. Çoğu dünyadan elini eteğini çekmiş, çoğu dünya fitnesinden uzak kalmış, çoğu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı ilkelere bağlı kalmış sahabeler. Adamlar bu sahabeler hakkında konuşuyorlar, sövüyorlar, hakaret ediyorlar. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne muhalefet etmiş oluyorlar. Dolayısıyla biz diyeceğiz ki dediğim gibi sahabeler arasında çıkan anlaşmazlıklar kesinlikle ama kesinlikle birinin haklı veya haksız olduğunu ortaya çıkartmaktan ziyade, onlar hakkında konuşmaktan ziyade bize düşen bu meseleleri Allah Azze ve Celle'ye havale etmektir diyeceğiz. Başka bir mesele, önemli meselelerden bir tanesi, sahabenin hatadan korunmuş, masum olmadıklarını biz söyleriz ehli sünnet vel cemaat olarak. Sahabe hatadan korunmuş değildir. Masum değildir. Masum değildir derken neyi kastediyoruz? Yani peygamber değil ki onlar. Allah Azze ve Celle onların hatalarına vahiy indirsin. Onların doğrularına vahiy indirsin. Doğru mu? Biz böyle bir şey demiyoruz. Bunu kim söylüyor? Bunu Şiiler söylüyor. Şiiler, Rafiziler ne yapıyorlar? Kendi imamlarını masum görüyorlar. Biz sahabeyi dahi masum görmüyoruz. Hata yapabilirler. Kusur işleyebilirler. Yine dedik ya daha önce, günah işleyebilirler. Zina yapan sahabe var, hırsızlık yapan sahabe var. Bunlar var. İçki içen sahabe var. Masum değillerdir. Ancak şu parantezi açmak istiyorum. Fert olarak masum değiller ama topluluk olarak Allah Azze ve Celle onları delaletten korumuştur. Dikkat edin buraya. Topluluk olarak Allah Subhanahu ve Teala onları delaletten korumuştur. Ne demek? Bu şu demek. Yani fert olarak hata yapmış olabilirler, yanlış yapmış olabilir. Ancak onların bir şeyin üzerine icma etmeleri o meselenin doğru olduğunu gösteriyor. Kesin. Bunun delili nedir diye biri sorarsa diyeceğiz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şunu söylüyor. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ümmetimi, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetini sapıklık üzerine bir araya getirmez. Allah'ın eli cemaat üzerinedir. Kim cemaatten ayrılırsa cehenneme doğru ayrılmış olur. Buradaki cemaatten kasıt kim olduğuyla alakalı müfessirler konuşurlar, şarihler konuşurlar. Derler ki buradaki cemaat sahabedir. Çünkü en büyük cemaat sahabedir. Dolayısıyla sahabesi sapıklık üzerine bir araya gelmez. Yanlış üzerine bir araya gelmez. Onların icması bizim için hüccettir. Biz ne diyoruz? Bizim için en büyük icma sahabenin icmasıdır. Sonra tabiinin, sonra etba'u tabiinin ve öyle gider deriz biz. Onun için biz diyeceğiz ki fertler olarak masum değillerdir ama topluluk olarak Allah Azze ve Celle onları delaletten korumuştur. Başka bir delil ise Allah Azze ve Celle der ki fein amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Ey kitap ehli, sizler onların, bak onların misli misline iman ederseniz hidayet bulursunuz. Bak, şahstan bahsetmiyor, topluluktan bahsediyor. Dolayısıyla sahabe topluluk olarak, cemaat olarak hidayet üzere idiler. Ama fert fert hata yapmış olabilirler, yanlış yapmış olabilirler, masum değillerdir diyoruz. Bunun altını çiziyoruz. Şiiler gibi, Rafiziler gibi demiyoruz. Çünkü Rafiziler Ali radıyallahu anh hakkında ne diyorlar? Masumdur diyorlar. Hatta masumu geçin, onun ilahlık vasfına sahip olduğunu söylüyorlar. Allah muhafaza. Ve aynı şekilde Hasan'ın radıyallahu anh, Hüseyin'in, işte Fatma'nın, Zeynep'in, hepsinin bunların masum olduğuna, yani günahtan arınmış olduğuna, günah işleyemeyeceklerini ısrarla söylerler. Dolayısıyla kardeşler bu da aynı şekilde böyledir.